Evet, bugün dedemizin doğum günü. Ona sürpriz yapacağız. Gidiyoruz. Ilgın'la Barkın dünden bağırıyorlar. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun baba.
Ha? Ha.
İyi ki... <laughs>
Hadi bir, iki, üç.
Alkış yapın. Alkış. Alkış.
Ben de
Evet, Ilgın her zamanki gibi doğum günü pastasını üflemezse olmaz arkadaşlar.
Sen de mi üfleyeceksin?
<laughs> Evet, bir de Ilgın üflesin.
Ya bu da üfleyecekmiş. Ya bu da üfleyecekmiş.
Daha 2 gün önce doğum gününde üflemişti ama. Şimdi tekrar.
Tamam tamam. Tamam. Adam üflemedim diye küsüyor. Dur kızım dur.
pastayı bozacağım.
Bekle.
Işığı kapatıp da.
Heh, ışığı kapatmazsak olmaz zaten.
Heh, getir.
Buranın da.
Hadi gel.
Bu da üfleyecekmiş.
Tamam, sıra sıra.
Çikolataya gelecek o.
Hop, hadi bakalım.
Ilgın hadi.
Ya.
İyi ki doğdun.
Ben de.
Tamam, şimdi sıra Ilgın'da. Şimdi sıra Ilgın'da. Bir daha yakıyor.
Aferin sana.
Sen
Hop, hadi.
Aferin sana. En güzel sen üfledin.
gelmiyorsun ki üflemeye.
Baba bir daha yakıyor.
Aldım.
Baba bir daha yakıyor.
En güzel sen üfledin lan. En güzel
Evet.
Çakmağını rica edeyim lütfen.
sen üfledin lan.
Alkış.
Alkış. Hadi gitti.
Öptünüz mü dede?
Ben de öpeceğim.
Dedeyi öptün mü? Tam üfledin ama. Dedeyi öptün mü?
Bir de
Ilgın hemen koştu tabii ki.
Oha.
Dedeyi öp, dedeyi.
İçini ben şey yaptım ya.
öptüm zaten.
Lan içinde kalmış.
Öp.
Ona dikkat edin biri.
Aferin sana.
Oh, oh.
Aferin sana.
Mı?
Hayır hayır, başlatma başlatma.
Hediye yok ki.
Büyüklere pastadan başka hediye olmuyor anneciğim. Büyüklere saç. Bak şimdi pastayı keseceğiz.
Bir şey almadık ki yavrum.
Pastamız da çok güzel.
Param olmadığı için bir şey almadık.
Pastamız çok güzel. <laughs> Şimdi pastayı keseceğiz. Evet. Nereye gittin? Gel. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Hayır. Biraz daha konuşalım.
Görüşürüz de. Hadi konuş o zaman. Ne konuşacaksın?
Merhaba arkadaşlar, ben dedemi
Oh.
bu aralarda oturacağım. Şimdi dedemin bir gün doğum
Canavarlar mı yaptın?
Heh, Ilgın'ın evet.
ben hediye aldım.
Aa, öyle olmaz ama. Öyle olmaz. Evet, pastamızı keselim.
Onları kes kes kopya.
Ben de sana.
Evet, pastamızı kesiyoruz, yiyeceğiz birazdan. Çok güzel gözüküyor. Çikolatalı. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Pasta niye? Az önce nasıl yiyordun?
Yani çok dikkatli yiyin. Mumun bir tane şeyi kaldı orada içinde.
Nasıl yiyordun? Evet, Ilgın ve Barkın pasta yerken.
Kumandayı bulamadım ben.
Dedene verir misin bunu?
Bir şey çeter.
Çok güzel.
Bir şeyler ama yiyemeyeceğim.
Güzel miymiş? Güzel miymiş? Güzel miymiş?
Ama ondan yemeyeceğim.
Evet, doktor yeme dedi.
Bir şey dedim.
Ha?
Harika mıymış?
Arkadaşlar sizi biraz minicik sevmiyorum, kocaman seviyorum.
Allah Allah. Tipiye bak şimdi.
Kocaman seviyor. Evet, Barkın pasta canavarı.
Minicik her türlü sevmiyorum. Minicik seviyorum, kocaman sevmiyorum.
Saçın çok kötü olmuş. Lezzetli mi?
Dikkat edin.
Gönül sana yanıyorum gönül. <laughs>
Aa.
Yeni
Sevmedim. Ben tanımıyorsunuz.
Kızım dikkatli ver.
Meryem ölmeden önce.
Seveyim mi?
Sür. <laughs> Barkın takıntıları var, öyle sürmez. Tamam, artık ye bakayım de. Yanakları olmaz.
Tipi İbo Şov'a çıktı biliyor musun?
Yani. Hadi o zaman afiyet olsun. Pastamızı yiyelim.
Wow.
Bay bay yap.
Olmuş pasta.